Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Evet, Türkçe dersinden yeni bir metinle yine beraberiz. Metin işlenişi, metinin okunuşu ve metinle ilgili soruların cevaplaması ile ilgili beraberce çalışma yapacağız. Evet, benim sizlere tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle önce kendiniz okuyup cevaplayın. Daha sonra doğruluğunu kontrol etmek için veya yeni fikirler edinmek için bizim yapmış olduğumuz soruların cevaplarını da kontrol edebilirsiniz. Evet, cevapları da sizlerle paylaşacağım. Evet, yeni metnimiz ailemiz metni. Hemen yukarıdan giriş yapalım. Haydi biraz konuşalım. Aile deyince aklına neler geliyor? Evet, bu çok çok önemli değil mi sevgili öğrencilerim? Aile, benim aklıma gelen aile hayattaki en değerli hazinemizdir. Sevginin, saygının ve yardımlaşmanın olduğu sıcak yuvadır. Evet, şimdi de şairimizin hazırlamış olduğu, şairimizin yazmış olduğu Rakım Çalapala şairimizin yazmış olduğu şiiri bir okuyalım birlikte. Ailemiz, kardeşlerim, annem, babam, dedem, ninem, biz her akşam bir çatıda toplanırız. Orada herkes sevinç duyar. Birbirini sever, sayar, kendisini bulmaz yalnız. Dedemin yok hiç dişleri, anlatır hep geçmişleri. Her sözünden ders alırız. Ninem evin neşesidir. Birçok güzel masal bilir, anlattıkça bayılırız. Akşam bizi bir görmeli, ne tatlıdır ne neşeli, bir sofrada toplanmamız. Evet, bizlerin ve dünyadaki birçok insanın da istemiş olduğu böyle bir aile hayatı. Evet, Rakım Çalapala adlı şairimizden alınan kısa bir kısaltılmış şiir. Evet, şimdi etkinliklerimize geçelim sevgili öğrencilerim. Hemen birinci etkinliğimiz. Bu sözcükleri biliyor muyuz? Evet, burada ne anlatılıyor? Okumuş olduğumuz şiiri en az 3-4 defa siz de okuyun. Çok çok faydası olacaktır. En az aklınızda kalması için en az 3 defa okumalısınız. Evet, aşağıdaki sözcükleri resimde gösterilen uygun yerlere yazabilir misin diyor. Evet, bunu rahatlıkla yazabiliriz değil mi? Burada kim var? Anne var, kız kardeş var, nine var. Yukarıdaki başlıklarını görürsek. Evet, dede var, baba var ve erkek kardeş var. Tabii kediyle köpek de bizim ailemizin bireyleri değil ama bizim sevgili dostlarımız, bizim neşe kaynaklarımız. Evet, ikinci etkinliğe geçelim.
İkinci etkinlik. Okuduğumu anlarım. Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre cevaplayalım diyor. Evet, şiiri biraz önce okumuştuk. Diyor ki okuduğumuz şiire göre kimin her sözünden ders alırız? Evet, dikkat ederseniz biraz önceki şiirde diyor ki dedemin şiire göre dedemizin her sözünden ders alırız. Evet sevgili öğrencilerim, burada cevapları mümkün olduğu kadar uzun yazalım. Sadece dedemizin yazıp bırakırsak hem doğru olmaz hem de öğretmenimiz memnun olmaz. Aslında burada ben de biraz kısa yazmışım. Okuduğumuz şiire göre dedemizin her sözünden ders alırız olması lazım. Evet, biraz daha büyüteyim. Sayfa ekran küçük geliyor galiba. Hemen ikinci soruya geçelim. Dedeleri çocuklara ne anlatıyor? Evet, videoları durdurup bunları kitabınızdaki yapmış olduğunuz cevaplarla karşılaştırabilirsiniz. Zorlandıklarınız varsa buradan bakarak, yararlanarak yazabilirsiniz. Dedeleri çocuklara ne anlatıyor? Evet, dedeleri bir araya geldikleri zaman çocuklara geçmişi anlatıyor. Şiire göre kim birçok güzel masal bilmektedir? Evet, şiire göre nine birçok güzel masal bilmektedir. Şiirde ailede kimler var? Evet, şiirdeki ailede kimler var? Biraz önce resimde de gördük. Ninesi, dedesi, babası, annesi ve kardeşleri var. Evet. Buraları videoyu durdurup yazılarınızı yazabilirsiniz yavaş yavaş. Üçüncü etkinliğe geçelim. Ailemi tanıyorum. Evet, ailenin tanıtıldığı kartları doldurabilir misin? Evet, burada ben rastgele yazdım. Tabii gerçeklik payı vardır, yoktur. O düşünülebilir. Evet sevgili öğrencim, buralara kendi adınızı, soyadınızı, okulunuzu, en çok sevdiğiniz şeyleri, hiç sevmediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Annenizin, babanızın mesleği ve diğer burada istenen bilgileri kendiniz yazın buraları. Ben özele fazla girmeyeyim. Evet, diğer etkinliğe geldik. Dördüncü etkinlikte diyor ki, haydi aile ağacındaki boşlukları resimleri yapıştırarak aile ağacını oluşturalım. Evet, buraya kendiniz resim imkanı olan varsa resimleri yapıştırabilir. Buna ne diyoruz? Mesela rastgele bir isim söyleyebiliriz. Kırmızı Gül ailesi. Evet, buraya annenin, babanın, ailede yaşayan bireylerin resimlerini kitabınıza yapıştırabilirsiniz.
Evet, 5. etkinliğe geçelim. Burası da gerçekten güzel etkinlikler var. Haydi resimleri inceleyerek boşlukları dolduralım. Evet, resimde görüyoruz. Neleri görüyoruz? Anne, baba ve çocuklar oturmuşlar. Herkes kendi işiyle meşgul. Buna göre ailedeki bireylerin davranışları doğru mudur, yanlış mıdır? Evet, baba bilgisayarıyla, kız tabletiyle, oğlan telefonuyla, annesi de telefonuyla uğraşıyor. Herkes birbirinden kopuk bir hayat yaşıyor. Evet, bu doğru değildir, yanlıştır değil mi? Çünkü aile içerisinde hiç kimse birbiriyle konuşmuyor. İletişim yok. Günümüzde bu aile tipi daha ön plana çıkmış durumda. Şimdi ikinci resmimize bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi baba oğluyla oyun oynuyor. Anne de kızıyla sohbet edip kitap okuyor değil mi? Evet, buradaki davranış nedir? Doğrudur. Çünkü aile bireyleri beraber vakit geçiriyorlar. Anne baba çocuklarına ne yapıyor? Zaman ayırıyor. Evet, bizim de istediğimiz ve özlenen de bu. Evet, şimdi burada şiirimizde 6. etkinliğimizde şiirde bazı sözcükler yanlış yazılmıştır. Yanlış yazılan sözcükleri düzelterek şiiri tekrar yazalım diyor. Şimdi ben yanlış olanları düzelttim ama burada beraberce yine altına işaret koyarak onları belirtelim. Aile bireyleri. Annem evin yüreği. Evet, satır başları büyük yazılır ama buradaki görmüş olduğumuz E satırın içerisinde ve özel isim olmadığı için küçük yazılması lazım. Altını çiziyorum. Evet, babam evin direği. Burada gayet normal, satır başı büyük yazılmış. Çocuklar evin neşesi derken yine burada neşesi isim olmadığı için küçük yazılması lazım. Evet, bunları ben altına da yazıvereyim böyle. Aile bireyleri derken bu şiir değil mi? Dörtlükler halinde yazılmış. Her satır başı büyük yazılır dedik. O zaman buradaki A da ne yapılacak? Büyük yazılacak. Hep sevecenlikle, hep mutlu bir yürekle derken burada yine arada neler var? Küçük yazılması gerekirken büyük yazılmış kelimeler var. Birbirine yaklaşan aile bireyleri. Evet, burada yine bu harfimiz ne olmuş? Büyük yazılmış. Sevginin sonsuzluğu orada.
derken yine bunun küçük yazılması lazım. Dostluk paylaşmak orada. Evet, burada da dostluk derken satır başı olduğu için de büyük yazılır. Hep beraber mutlulukla, bu şiirimizde de aynen burayı küçük yazmamız lazım. Evet, aile bireyleri derken yine bunu küçük harfle yazmamız lazım. Evet, ben dikkat ederseniz yan tarafa aynısını yazdım. Şimdi beraber bir daha okuyalım. Aile bireyleri. Annem evin yüreği, babam evin direği, çocuklar evin neşesi, aile bireyleri. Hep sevecenlikle, hep mutlu bir yürekle birbirine yaklaşan aile bireyleri. Sevginin sonsuzluğu orada, dostluk paylaşmak orada, hep beraber mutlulukla aile bireyleri diyor. Evet, şimdi <clears throat> bu yazdıklarımızı siz yazmışsınızdır mutlaka. Evet, çalışmamız burada sona eriyor sevgili öğrencilerim. Hemen ben şu yazmış olduğum, düzelterek yazmış olduğum yazının tamamını göstereyim. Evet, bu şiirimizde Gözde Tonaz yazmış. Buraya bakarak hataları bulup düzeltebilirsiniz. Evet, 7. etkinlik de var. Ona da bakalım. <clears throat> Ders kitabımızda arka kapak, kitabımızı tanıyalım diyor. Ders kitaplarında ön ve arka kapak bulunur. Kitabın içindeki metinler hangi sayfalarda olduğunu gösteren bölüme içindekiler denir. Evet, kitabın hemen iç sayfalarında ne var? İçindekiler bölümü var. Oraya baktığımız zaman metinlerin içini görürüz. Evet, yan tarafta gördüğünüz gibi burada birinci tema, ikinci tema ve üçüncü tema yazıyor. Orada neler var sevgili öğrencilerim? Kitabın içinde bulunan parçalar ve temalar var. Hemen kitabımız üzerinde eksik bırakılan yerler var. Onları dolduralım beraberce. Evet. Kitabımızın en üstünde ne yazıyor sevgili öğrencilerim? İlkokul. Burayı boş bırakmışlar. Buraya ne yazacağız? İlkokul. Evet, buraya da dersimizin, kitabımızın ismini yazıyoruz.
Ben yine kalemle zor yazılıyor bilgisayara. Evet, Türkçe 1 ders kitabı diyoruz. Evet, yan tarafta görmüş olduğunuz gibi yine temalar, içindekiler bölümü aynen devam ediyor. Evet, şiirimiz, çalışmamız burada bitmiştir. İnşallah faydası olmuştur sevgili öğrencilerim. Ama söylediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle önce kendiniz cevaplayın. Sonra buraya bakarak cevaplarınızın doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar sizinle olsun.